Evden para kazanmak, masal anlatarak para kazanabilirsiniz. Evde iş yaparak para kazanmak için sizlerle daha önce birçok iş fırsatı paylaştık. Şimdi de sizlere evinizden para kazanmanın eğlenceli ve basit bir yolundan bahsetmek istiyoruz. Güzel bir ses tonunuz varsa ve diksiyonunuz da güzelse bu evde iş fırsatının tam da size göre olabilir. Evde sadece masallar anlatarak güzel bir ek kazancı sahip olabilirsiniz. Nasıl mı? İşte cevabı. Masal anlatarak evde nasıl para kazanılır? Her geçen gün teknolojinin hayatımıza daha çok işlemesi şüphesiz bir gerçek. Özellikle son yıllarda bilgisayar ve telefon kullanma yaşı büyük düşüş göstermiş durumda. Önceleri bilye, tetris, oyuncak ve bebek bulunan miniklerin ellerinde, şimdilerde ise tabletler, akıllı telefonlar görmemiz sıradan bir durum günümüz için. Durum böyle olunca eskileri anne masallarıyla uyuyan çocuklar artık dijital masallarla uyumak ve rüyalar aleminde dalmaktadırlar. Bu durumun çocuklar için iyi ya da kötü olabilecek yanları mevcut. Ama bizi ilgilendiren kısmı biraz farklı. Dijital masal kısmı ilgilendiriyor bizi. İnternet sektörünün dijital masal sektöründe büyük bir ivme kazandırmış durumda. Her gün yüz binlerce çocuk internetteki masalları dinlemekte ve farklı masal arayışına girmektedir. Bu da farklı masalların farklı kişiler tarafından seslendirmesi ihtiyacını doğurmuştur. Masal siteleri bu ihtiyacı karşılamak için evden masal kaydı yapabilecek kişiler aramaktadırlar. Ve kaydı yapılan her masalın uzunluğuna göre size para öderler. Örneğin Kül Kedisi masalını anlattınız ve on beş dakika sürdü. Bunun için ortalama beş T L kazanabilirsiniz. Eğer sizin de güzel bir ses tonunuz varsa ve diksiyonunuza güveniyorsanız, evinizden bilgisayar yardımıyla anlattığınız masalları kaydederek güzel bir ek gelire sahip olabilirsiniz. Evde iş imkanı için nelere ihtiyacım olacak? Bir adet bilgisayar, bir adet kaliteli bir mikrofon ve bir adet ses kayıt programı ile masalları kaydetmeye başlayabilirsiniz. Profesyoneller tarafından anlatılan masalları dinleyerek nerelerde nasıl tonlamalar yapıldıklarını inceleyin. Masalınızı arka fonda çalan sakinleştirici ve gizemli bir müzik ile anlatabileceğiniz gibi bu müziği kaydınızı sonradan da ekleyebilirsiniz. Masallarınızın kaydını yaparak masal sitelerine referans olarak gönderin.